Ayrılışının 51. yıl dönümünde Kurtuluş Savaşı'mızın büyük komutanı. 1. ve 2. İnönü Savaşları ile bu milletin mahkus talihini değiştiren, Servantlaşmasını ve Mondros Mütarekesi'ni geçersiz kılarak Lozan Antlaşması'nı imzalayan Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı ve ilk başbakanı, çok partili hayatın mimarı Türkiye'nin modern bir ülke olarak gelişip güçlenmesinde önemli katkılar sunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın İsmet İnönü'yü ölüm yıl dönümünde şükran ve minnet anıyoruz. Sayın İsmet İnönü 25 Aralık 1973 tarihinde vefat ederek dava ve silah arkadaşı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanına anıt kabire defnedilmiştir. Onun özellikleri anlatılmakla bitmez. Onun dürüstlüğü, çalışkanlığı ve vatan sevgisi herkesin kabul edeceği özelliklerindendir. Bütün işlerinde vatanın çıkarlarını ve milli menfaatlerini göz önünde bulundurmuştur kendi isteğiyle Türkiye'de çok partili hayata geçiren demokratik yollarla iktidarı el değiştirince şimdi kazandım diyen İsmet İnönü namussuzlar da namussuzlar kadar cesur olması gerektiğini gösteren canlı bir sembol olmuş şahsiyeti ve yaşam biçimiyle de her zaman örnek bir lider Türk tarihinde sarsılmaz yerini almıştır. Laiklik ve modernleşmenin adına gerçekleştirdiği başarıları ve mütevazi kişiliği, kararları, askeri ve siyasi başarılarıyla tüm ulusun sevgisini ve saygısını kazanıp tarihte iz bırakmış olan İsmet İnönü, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile omuz omuza mücadele vererek laik, demokratik, çağdaş cumhuriyetimizin kurulmasında önemli rol oynamıştır.